Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yemlerimize bağırsak ve flora düzenleyici tozlardan koyacağız. Ayrıyetten de kafes kuşları için inaktif bira mayası koyacağız arkadaşlar. 20 kilo yemimizi almıştık Hobby Pet'ten. Bunu kovaya boşalttık. Şimdi tozları karıştıracağız. Buradaki kullanım şekli ve tarifnamesinde bu Flora Plus için olanı şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim. Flora Plus bağırsak flora düzenleyici. Flora Plus, kanarya, muhabbet kuşu, güvercin gibi kafes kuşlarının sağlıklı bağırsak flora gelişimini destekleyen Bacillus subtilis içerikli yem premiksidir diyor. Kafes kuşlarında bağırsak flora düzenleyici olarak 1 kilo yeme 20 gram Flora Plus hesaplanarak kullanılır. Yani bir yemek kaşığı tepeleme dolusu 20 gram. Burada da 20 grama 1 kilo koyacağımız için 20 kilo var. 20 tane koyacağız, 20 kaşık. Burada da bira mayamıza baktığımızda bu da büyük ihtimal bir yemek kaşığı tepeleme dolu olacak. Kafes kuşlarında amino asit ihtiyacını karşılamak amacıyla kullanılıyor. Şöyle yavaş yavaş katalım. 20 kaşık koyacağız. Büyük ihtimal zaten bitecektir. Kaç kaşık geliyor hiç bilmiyorum. Şöyle hatta daha rahat olması amacıyla yemi buraya koyalım. Yemin buraya. 1. 20 kaşık bile çıkmayacak da. 2, 3. Maksat kaç kaşık çıkıyor ona bakalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani tahmini 10 kaşık falan çıkıyor. Yani bunda da büyük ihtimal o kadar çıkacak. 1, 2, 3, 4. Yani şimdi bayağı da toz yapıyor. Bunu karıştırmak bayağı bir sıkıntı olacak. Gerek kamerayla bir de bayağı bir tozlar uçuşuyor.
Hatta ben bunu iyice bir karıştırayım. Ondan sonrasında arkadaşlar size geri dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, elle karıştırma yapamadık. Yani çok zorlandık. Olmuyor. Bir kova daha getirdim. Doldur boşalt yapacağız. Bu şekilde daha rahat yemler birbirine karışacak. Biliyorsunuz baştan sağma <laughs> yapıyoruz genellikle. Bunu sonradan şöyle bir bu tozlar çok çabuk uçuşuyor, böyle felaket bir şekilde toz yapıyor. O yüzden hızlı hızlı değil de yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum. Bunu birkaç kez böyle karıştıracağım. İyice birbirine geçsin diye. Elim bayağı bir tozlandı. Kamerayı çok fazla tutamadım net bir şekilde. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle tozlu bir şey göründü ama içerisindeki tozlar herhangi bir kir değil.
Elimize direkt şöyle <laughs> gösterelim. Kuşlarımızın yemini de hazırladıktan sonra şöyle son durumlara bakalım. Dün temizlemiştim. Altları yine kirlendi. Ne kadar kuş çok olursa kafes altları o kadar çok fazla kirleniyor. Geçen gün bir zaten kuşlar hakkında, üretimhanenin son durumu hakkında bilgiler vermiştik. Değişen bir şey yok. Kuşlarımız yuvaya girip çıkıyorlar. Bu aralar çok fazla video gelmiyordu fakat bir stok yapmayı düşünüyorum. En azından şöyle bir 4-5 tane videoyu hazır tutabilirsem daha sonraki videolara yetiştirme durumu olursa daha rahat olacak. Gecikme olmaz. O yüzden de biraz stok yapmayı düşünüyorum. Belki slide tarzı bilgilendirici videolar da çıkartabilirim. Bakalım artık ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şunlar bir yumurtlasaydı. Şunları bekliyoruz. Gecikti. Çiftleşmelerinden 2 haftayı geçti. Fakat hala yumurta yok. Bakalım. Bekliyoruz inşallah. Bunlardan da yumurta gelirse. Geçenlerde bir şeylere baktım. Bu fotoğraf ve video stoklarım var benim Google taraflarında. Bu YouTube'da video çekmeden önce üretim yaparken çektiğim videolar vardı. Ama herhangi bir böyle YouTube için değil, kendim için çekiyordum. Öyle dursun diye. O videolara denk geldim, resimlere denk geldim. Onun da bir kolajını yapacağım arkadaşlar. Onu da bir video haline getireceğim sizlere. Çok güzel eski kuşlarımın resimleri var. Bayağı resimler vardı. Videolar var. El besleme yaptığım zamanlarda bayağı bir yavruyu aşağıya indirip el besleme yapmıştım. O videolar da var. Onları da yakın zamanda arkadaşlar indirip video haline getirip paylaşacağım. Şimdilik durum bu kadar arkadaşlar. Muhabbet kuşlarımız halen daha öyle duruyorlar. Bunlar biraz güneş var diye şu köşede duruyorlar. Güneş çok fazla hani kafesi kaplamıyor. Fakat biraz da güneş görmeleri iyidir. Organik D vitamini arıyorlar. Şimdilik söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Yemimize tozlarımızı kattık. Herhangi bir şey yapmadık ekstra. Videodan önce sularını değiştirdim. Yemlerini tazeledim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.